Gencin hiçbir zaman kuşak olarak hani X'i, Y'si diye tanımlamıyoruz.
Evet.
Bir kuşak varsa o da Türk gençliğidir Allah'ın izniyle. O noktada da bugün bizim Erzurum Ülkü Ocakları Başkanımız Abdülkadir Gökçen gençlere hitap edebilecek vizyona ve misyona sahiptir. Onun kıymetli yönetimi de aynı şekilde. Şu an binlerce genç arkadaşımız bu yuvada çay içiyor, sohbet ediyor, görev alıyor, hizmet etme noktasında mücadele veriyor. Biz genç arkadaşlarımızın verdiği bu mücadelede önlerine çıkabilecek iştir, aşktır, evliliktir, bunlarla alakalı Erzurum'da bunları çözme noktasında, istihdamı daha çok arttırma noktasında, fabrikalarımızı daha çok bu şehre getirip hizmet ettirme noktasında mücadelemizi vereceğiz. Yani Erzurum'da biz istihdam sorununu bugüne kadar verilmiş bir mücadele var sonuçta. Vali Bey'in olsun, Büyükşehir Belediye Başkanımızın olsun, yine aynı şekilde Cumhur İttifakı'nın milletvekillerinin olsun, bizim Sayın Genel Başkan Yardımcımızın olsun, bunlarla alakalı verilen mücadeleler var. Biz şehirle, şehirde gençlerimizin tedirgin olmaması anlamında, sıkıntıya düşmemesi anlamında bu hizmeti hızlı bir şekilde vereceğiz ve onların bir ağabeyisi olarak her zaman onların yanında olacağız. Bu mücadeleyi de onlarla birlikte vereceğiz inşallah ve onları da mutlu edebileceğimize inanıyorum. Çünkü onlar yarınlara ışık tutan nesillere hizmet edecekler çünkü.